Başörtüsü hakkında konuşan Anayasa Mahkemesi Başkanı Mustafa Bumin niye böyle bir konuşma yaptı? Mustafa Bumin, Bumin görüşü belli olan bir insanın hakkında konuşmaya gerek yok. Malum zaten. Bu konuşmayı niye yaptı? Bu konuşmayı şunun için yaptı. Hükümet seçimlerde bizim gündemimizde başörtüsü diye bir mesele yoktur demişti. Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesi içerisinde ılımlı islam var. Ilımlı islam projesi ılımlı laikliği gerektirmektedir. Çünkü onlara göre radikal islam dedikleri hakiki islam, Rabbani islam, Kur'ani islam, gerçek islam katı laiklikten çıktı zannediyorlar. Laiklik katı davranınca, yani laikliğin uygulaması katı olunca İslamcılar da radikalleşti ve tamamen karşı ve muhalif oldular zannediyorlar. Onun için laikliği ılımlı hale getirirsek İslam da ılımlı hale gelir diye düşünüyorlar. Onların düşündüğü ılımlı islam, mıymıntı islam. Dünyadaki zulümlere sessiz kalan islam, Amerika'nın istediği islam, kırpılmış islam, içi boşaltılmış islam, içi fos olan, şekli kalmış olan islam, cihat ruhu öldürülmüş ve bir medeniyet iddiası kalmamış olan islam, Batı medeniyetine teslim olmuş olan bir islam, yeni bir medeniyet iddiası olmayan bir islam, Batı medeniyetinin ve hayat tarzını reddetmeyen bir islam. Onların istediği islam bu. Ilımlı islam da bu. Bu İslam'ı meydana getirebilmek için ılımlı İslam'ı, yani laikliğin ılımlı olması gerektiğine inanıyorlar. Bunun için de başörtüsü gibi şeylere müsaade edilmesi gerektiğine inanıyorlar. Hükümet bunun farkında. Amerika'nın projesi bu. Hatta daha ötesi var. Amerika bu bölgede ılımlı islam cumhuriyetleri kurmak istiyor.
Bu bölgeye bunun için müdahale ediyor. Ilımlı İslam Cumhuriyeti demek ne demek? Amerika'nın istediği gibi Amerika'nın isteklerine evet diyecek ama başörtüsü gibi şeylere de müsaade eden bir İslam devleti gibi. Yarı İslam, sahte İslam Cumhuriyeti yani. Görünüşte İslam. Anayasanın ilk maddesi öyle olacak. Bu devlette, bu devlet İslam Cumhuriyeti'dir diyecek mesela. Şimdi ne diyor bizim anayasada? Laiktir diyor. Amerika'nın yeni planı bakıyor ki İslami hareketler tüm dünyada yayılıyor. Yeni bir kalkış var, yeni bir uyanış var, yeni bir diriliş var ve yeni bir muhalefet var. Yeni bir medeniyet arzusu var. Batı medeniyetinden tiksinti ve İslam'ı bir medeniyet olarak anlayanlar var. Namaz niyaz olarak değil, başörtüsü olarak değil, İslam bir medeniyettir. Her şeyiyle bir toplum düzeni, bir medeniyettir, bir hayat tarzıdır. Meseleye böyle bakanlar çoğalınca Amerika tümden gideceğine, bütün saltanatını kaybedeceğine bu bölgede bari anlaşmak istiyor. Uzlaşmak istiyor. Bir şeyler verecek, bir şeyler alacak. seksen yıldan beri hep alıyordu, hiç vermiyordu. Batı medeniyeti hep aldı, hep bozdu. Baktılar ki artık bundan sonra olmuyor. Artık uyanış başladı. Bu sefer biraz vereceğiz, biraz alacağız politikası gütmeye başladılar. İşte ılımlı İslam bu. Biraz verecekler. Mesela Irak'ta anayasayı kim yaptı? Amerika. Anayasanın ilk maddesinde biliyor musunuz? Irak Cumhuriyeti İslam Cumhuriyeti'dir diyor. Kim yazıyor bunu? Amerika yazıyor. Amerika çok mu seviyor İslam'ı? Amerika böyle yazıyor. Bir başka maddesi anayasada, Irak'ta çıkacak olan hiçbir kanun İslam şeriatına aykırı olamaz. Kim yazıyor? Amerika yazıyor. İslam şeriatı kaynaklardan bir kaynaktır diyor. Bir kaynaktır. Yani İslam şeriatından da alınabilir, Batı kaynaklarından da alınabilir. Yani alınabilir İslam şeriatından da diyor. Böylece yarı İslam Cumhuriyeti.
Kuruyor. Görüntüde böyle maddeler var. Nasıl olsa yine Amerikan uşaklığı yapacaklar, önemli değil. Böyle maddeler olsa ne olacak? Görüntüde İslam dese ne olacak? Önemli olan Amerikan menfaatleri gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Amerikan medeniyetine bir zıtlık var mı, yok mu? Bunların esas derdi Amerikan menfaatleri bir, Amerikan hayat tarzı iki. Yalnız menfaat değil. Medeniyetler çatışması bir gerçektir. Yalnız menfaat değil. Amerika isteseydi Saddam Hüseyin'i başka türlü de aşağı indirirdi ve bol bol petrol de alırdı, savaş da yapmadan, adamları da ölmeden, masraf da etmeden. Ama Amerika bölgeye girmek zorundadır ve bu bölgenin hayat tarzını değiştirmek istemektedir çünkü. Bölgedeki insanların hayat tarzının değişmesi Saddam'ın değiştirilmesiyle olmaz. Bölgeye askerle girmek de olur. Ondan sonra tabii kültürel olarak da girecekler. Hayat tarzları değişecek. Adamların esas korktuğu nokta budur. Bizim istediğimiz medeniyetin hayat tarzı farklı. Reagan bin dokuz yüz seksen kaçtaydı? seksen üç mü seksen yedi miydi? Libya'ya müdahale etmişti Amerika. Devlet terörizmi yaptı. Terörist Amerika ve saldırdı Libya'ya, bir devlet başkanının çadırını bombaladı. Kaddafi'nin çadırını bombaladı. Bunu kendisini iki tane gökdelenini kim indirdiyse o da belli de belki de kendisi yapmıştır onu da. Ondan dolayı savaş açıyor. Ama kendisi dünya alemi gözünün içine baka baka uçaklarıyla devlet başkanının sarayını, çadırlarını bombaladı. Saraylar yıkıldı, insanlar öldü ama hiçbir şey olmadı. Çünkü o Amerika, yapan Amerika oldu mu caiz oluyor yani. İşte neyse, o zaman şunu demişti Reagan. Bunlar, bu Müslümanlar yani, yalnız bizim bölgedeki varlığımıza değil, hayat tarzımıza da karşı çıkıyorlar. Bizim hayat tarzımızı kabul etmiyorlar. Bizim medeniyetimiz bunlar kabul etmiyor bu Müslümanlar demişti. Meselenin ne olduğu anlaşılıyor yani. Mesele yalnız menfaat değil. Menfaat de var tabii ama sırf, sırf menfaatle yaşanılmaz. İnsanın bir de değerleri vardır yani. İnandığı şeyler vardır insanın. İnsan bazen onlar için de canını verir. Hep menfaat için verecek değil ya. Amerika tamamen menfaat için savaşmıyor. Kendi değerlerini buraya getiriyor. Ve ılımlı İslam'ı yerleştirecek. Hatta, hatta Avrupa ve Amerika bin dokuz yüzlü yıllarda Türkiye'de Cumhuriyet ilan edildiğinde, laiklik ilan edildiği yıllarda, o yıllarda otuzlarda, kırklarda tam tarihini hatırlamıyorum. Abdülhamid'in torunlarından birisine halifelik teklif ettiler.
Ve o bu oyunu anladı ve kabul etmedi. Neydi mesele? Oyun neydi? Oyun şu. Bir Müslüman, bilhassa padişah torunu tabi daha da e, çevresi geniş olacağı için kabul görecektir. Bir Müslüman, Müslümanları temsil ediyor. Halife pozisyonunda ama ruhani lider pozisyonunda yani. Hiçbir yetkisi yok aslında. Papa gibi bir şey. Ve yetkisi yok. Aslında devleti başkaları idare edecek. O görüntüde olacak ve bütün Müslümanları uyutacak. O konuşacak, bütün Müslümanlar dinleyecekler. Halifemiz böyle diyor, demek ki böyleymiş diyecekler. Amerikan kontrolünde bir halife. Şimdi o proje biraz rafa kalkmış gibi görünüyor ama yeniden ortaya konabilir. O olmazsa bile şunu yapacaklar. İslam alemini temsil eden bir ruhani lider. Halife değil adı ama ruhani bir lider ortaya sürüp bu bir şeyh, bir hoca olacak tabi. Amerikan dediklerini yapan, Amerika'ya karşı gayet hoşgörülü, Amerika'yı adil bulan, Amerika'yı az da olsa seven, Amerikan yaptığı zulümlere sessiz kalan, kalan, bunu bir siyaset zanneden, Amerikan projelerine evet diyebilecek olan bir hoca, bir şeyh bulacaklar. Ruhani bir lider. Nasıl ki Vatikan var, Orto, e, Katoliklerin Vatikan'ı var, papası var, tüm dünya Katoliklerinin ruhani lideri. İslam aleminin de böyle bir ruhani lideri olacak ve bununla Müslümanlara yön verecekler. İşte biraz uzun anlattım ama yani onunla bağlantılı olduğu için ılımlı İslam projesi. Ilımlı İslam projesinin içerisinde ılımlı laiklik projesi var. Ilımlı laikliğin içinde başörtüsü gibi şeylere izin vermek yatıyor. Yoksa nasıl ılımlı olacak laiklik? İşte hükümet bu projeyi biliyor. O yüzden son birkaç aydır bu konuyu gündeme getirmeye başladı. Başörtüsü konusunu. Hemen karşı olan gruplar, karşı olan güçler, derin devlet hemen tabii karşı atağa geçti. Ve sürekli açıklama yapılıyor bununla ilgili. Bu Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın açıklaması da aynı doğrultuda bir açıklamadır. Şunu söylemek istedi yani. Başörtüsü Türkiye'nin anayasasında laiklik olduğu müddetçe dedi. Ben seyrettim haberleri. Türkiye anayasasının da laiklik olduğu müddetçe, laiklik kaldırılmadığı müddetçe başörtüsüne izin verilemez, laikliğe aykırıdır dedi.
Zaten o da kaldırılamaz. Çünkü zaten anayasanın birinci maddesinde hemen hemen birinci mi ikinci maddesinde diyor ki laiklik, Türkiye laiktir. Laikliğin değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Yani kaldıralım mı diye bir e, teklif dahi olamaz. Dolayısıyla diyor yani Türkiye laik kalacaksa başörtüsü de her zaman yasak olacaktır diyor. Demek istiyor ki hükümete, hükümet diyor bak dikkat et diyor. Eğer bunu kanunlaştırırsan mecliste şu anda gücün var diyelim ki kanunlaştırdın. Bu köşke gidecek tabii bu kanun. Köşk veto edecek. Belli bir şey. Sezar bunu veto edecek, bunu kabul etmeyecek. Tekrar parlamentoya gelecek. Tekrar aynı şekilde çıkartırsa bir kelime değiştirmeden köşk kabul etmek zorunda yahut da referanduma gitmek zorunda veya Anayasa Mahkemesi'ne başvurmak hakkı var. Demek istiyor ki gerek köşk gerekse muhalefet partilerinden birisi Anayasa Mahkemesi'ne başvurursa yani biz de Anayasa Mahkemesi olarak bil ki tavrımız budur yani. Bu kanunu anayasaya aykırıdır diye biz de iptal edeceğiz, haberin olsun yani. Boşuna uğraşma yani. Mesajını veriyor. Mustafa Bumin'in açıklaması daha kanun çıkmadan açıklamasının sebebi bu. Boşuna uğraşma. Eninde sonunda Anayasa Mahkemesi'ne gelecek. Anayasa Mahkemesi'nde bizler bizler olduğumuza göre biz de bunu zaten veto edeceğiz.